Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sunucudan olayları çekmeyi biraz daha detaylandıralım. Öncelikle şu an görüntüsü bu şekildeydi. Fakat gördüğünüz gibi burada saatler 12, 1, 2 şeklinde devam ediyor ve tekrar 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. O çünkü 24'lük saat diliminde ayarlı değil. Şunları büyük H olarak ayarlarsak formatları, o da 24'lük saat dilimine geçecektir. Şöyle hemen bir test edelim. Şimdi bakıyoruz. Evet, gördüğünüz 12, 13, 14 şeklinde 24'lük saat diliminde bu şekilde görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki fonksiyonların, yani fonksiyondaki parametrelerin anlamlarına bakalım. Start ve end. Start ve end şu anda görünen tarih aralığını bize verir. Yani görünen tarih aralığı ne? Şu pazartesiyle, yani pazartesi gününün tarihi ile pazar gününün tarihi, yani sonraki günleri ve önceki günleri bize döndürüyor. Biz bunu şu şekilde alabiliriz. Burada start.date fonksiyonu kullanırsak bu bize gün olarak, yani günü döndürür. Mesela bugün günlerden 24, yani ayın 24'ü bize 24 döndürür. Daha sonra ay bilgisini çekmek için ise şu şekilde month olayını kullanıyoruz. Lakin bu ayda bize indeks olarak şey yapar, geri döner. Yani mesela şu an biz 3. Aydaysak bu bize 2 olarak geri döner. O yüzden artı 1 dememiz gerekiyor. Daha sonra yılı alalım. Yılda da sadece year dememiz yeterli. Bu şekilde başlangıç, şöyle yazalım. Başlangıç gün, başlangıç ay, başlangıç yıl. Daha sonra bunun aynısını kopyalayalım. Bunu end için yapalım. Bu da bitiş. Bunlara da e diyelim. Bu şekilde tanımladık. Mesela şimdi şu şekilde yapabiliriz. Projeyi durduralım. Diyelim ki bize şurada B gün olsun bu şekilde. Daha sonra diyelim ki B gün eşittir. Şunu şuradan silelim. B gün eşittir. Şu şekilde tanımlayabiliriz. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. O şekilde tanımlamayalım. Şuraya şöyle yapalım. Daha güzel görünsün. Şunları da silelim.
Eğer bu şekilde tanımlarsak direkt dolar ve süslü parantezlerle bu şekilde string'in içine değişken tanımlayabiliriz. Daha sonra B ay, başlangıç ay tanımlayalım. Hatta bunlar integer olduğu için tırnağa da gerek yok aslında. Şöyle olabilir. Daha sonra bunu bu şekilde tanımlayalım. Buraya B ay, başlangıç ay. Daha sonra B yıl. Bunu da bu şekilde tanımlayalım. Aynısını kopyalayabiliriz. Aynısını kopyalayalım. Şunlara işte bitiş, yani end gün, end by şeklinde değiştirelim. Evet arkadaşlar, bunları tanımlamış olduk. Şimdi gelelim bu kısma. Bu kısımda da bunları başlangıç gün, başlangıç ay, başlangıç yıl şeklinde, tabi başlarına integer koymayı unuttuk. Bu şekilde tanımlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir şey yapalım. Bir iki tane datetime tanımlayalım. Başlangıç date diyelim. Buna eşittir new date. Buna başlangıç yıl virgül başlangıç ay virgül başlangıç gün. Bu şekilde başlangıç tarihini tanımladık. Buradan da bitiş tarihini tanımlayalım. Bunları da bu şekilde ayarlayalım. Ve daha sonra şu şekilde yapalım. Diyelim ki şöyle B date, B date'i sürekli artırarak gideriz. Deriz ki B date eşit eşitse, daha doğrusu B date küçükse E date'ten devam et diyelim. Sürekli dönsün yani E date olana kadar. Şuraya da B date'i verelim. Şu şekilde. Daha sonra şurada B date eşittir B date nokta add days 1. Sürekli bir gün artıra artıra gidelim. Bu bir gün sürekli artırarak gidecek ve E date'e vardığında ise döngü sonlanacak. Yani oradaki görünen her gün için bir olay atamış olacağız. Şimdi hemen bunu test edelim. Bakalım bir hata alacak mıyız?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her güne ekledi. Ay olarak yaparsam her ayın her gününe ekledi. Çünkü görünen her güne ekliyor şu anda. Bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Yani her gün için her güne özel olayları bu şekilde döndürebilirsiniz. Bu da bir kullanım şekli. Peki ben bir de şöyle bir şey istiyorum. Ya da onu bir sonraki derste yapalım arkadaşlar. Bu ders bu kadar yeter.